Belki de senin için herhangi biriydim. Herkes gibiydi adım. Sıradandı ellerim, gözlerim, saçlarım. Belki de çoktan unutmuşsundur nasıldı bakışlarım. Belki gün gelir de yeniden canlanır yüreğinde sevdiğin, kızdığın, özlediğin adam. Bir son öpüşünü saklamak isterdim, bir de son bakışını. Sevmeyi de beceremedim, veda etmeyi de. Yine de sakladım beni o kara kışta alev alev yakışını. Öğrendim ki sözle olmuyor aşk. Ağlamasını da bileceksin, gülmesini de, sevmesini de, gitmesini de. Şimdi açsam yüreğimi, koysam önüne, gözyaşlarımın anlatamadığını anlatır mı sessizce? Ya da kaçsam, uzaklaşsam çaresizce, söner mi yüreğindeki yangın, diner mi öfken, nefretin? Anladım ki aşk uğruna ölmek değil, uğruna ölebileceğinden vazgeçmekmiş. Seni seviyorum demek, gerçekten hoşça kal demekmiş. Belki de ben senin için herhangi biriydim. Oysa sen başıma gelen en güzel şeydin.